Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hı.
<laughs> Konum bildiriyorum. Neredeyiz kızlar?
Derinle kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Uhu.
Bugün yanımızda kim var? Aylin var.
Aylin toş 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 toş.
Evet, Aylin Derin'in e, tanıyorsunuzdur arkadaşlar videomuz da var daha önceden Aylin'le. Derin'in e, okuldaki sınıftan arkadaşı çok seviyorlar. Bunlar kankalar. Sarılın bakayım. Ya yiyeceğim ben sizi. Bu arada bu arada arkadaşlar saçlarımı inşallah beğenmişsinizdir.
Bu arada ikiz olduk.
E, rengini koyulttum. E, altlarındaki sarıları biraz <laughs> grileştirdim. Öyle yaptım ama çok sıcak arkadaşlar bağlayacağım şimdi dayanamayacağım. Evet arkadaşlar videoyu çok fazla uzatmaya niyetim yok bu sefer. Biz Derin'e doğum günü e, hazırlıkları yapıyoruz biliyorsunuz. E, ve bu doğum günü hazırlıkları için işte ufak tefek birkaç tane süs, birkaç tane pasta tabağı alacağım. Çünkü e, hani evde kutlayacağız ya birkaç tane arkadaşıyla. O yüzden Derin de öyle mutlu olsun istedik. Öyle ama öyle anlaşmışken neden üzgün duruyorsun? Ama öyle anlaştık değil mi?
Tamam.
Değil mi? Hadi o zaman. Kanala abone olduysak, like'lar ve yorumlarda geldiyse videomuz başlasın.
Başlasın. Evet arkadaşlar.
Evet biz geldik. Şimdi derine birkaç tane böyle pasta süsü, e, işte süslemeler falan filan.
Toylan.
<laughs> Nerede?
Aa burada.
İleride tamam. Aa bu çok güzel. Ben böyle bir şey istiyordum Derin.
Ama ben böyle istemiyorum.
Nasıl istiyorsun?
Ben happy birthday falan istiyorum.
Bence Türkçesi daha güzel. İyi ki doğdun.
Türkçemiz yeter arkadaş.
Bence Türkçesi daha güzel Derin.
Ama ben de siyah güzel değil.
Yavaş. Hayır, siyah renk için deme, rengi için demedim ben.
Ama iyi ki doğdun güzel evet.
Evet, iyi ki doğdun.
Başka güzel renk de var. Bak şurada
Başka?
Şu pembe falan var mı ya da böyle gri falan.
pembe var.
Ha, pembesi var. Aa bak bu çok güzel.
Bunlar evet.
Bu sadece bu iyi ki doğdun yazısı değil mi?
Evet.
Tamam, bundan alalım mı?
Alalım. Bir tane sep- sepet var mı?
Evet.
Sepet var.
Tam gerek yok. Ben e, tutarım böyle. Arkadaşlar böyle iyi ki doğdun yazısı aldık.
Sekiz yazısı var.
Evet, dökmeden, dökmeden 8 yazısı.
Ha bende de aynısı vardı.
Alalım mı?
Ama bundan alalım.
Tamam. Bence gri alalım derim. Pembeyle gri daha uyumlu olur.
Tamam.
Tamam mı?
Düştü ama bunu.
Hayatım bunu çıkarıp pastanın üzerine yapacağız.
Ha tamam.
Tamam mı? Evet bir tane böyle 8 rakam aldık.
Konfeti alacağım mı?
Hayır konfetiyi alamayız. Konfeti çok. Aa böyle masa eteği alabiliriz. Ee, bunda renkler ne var? Pembe var. Gri. Griyi alalım mı?
Gri alalım.
Pembe ile gri daha güzel olur.
Aa bak Happy Birthday yazısı var.
Tamam dur bakacağım. Acele etmeyelim. Başka var mı etek çeşitleri? Sadece bu mu var? Tamam bir tane de bunu alalım. Evet çok iyi olur. Başka neler alabiliriz? Başka başka başka. Çok süs bence abartmayalım derin.
Ama ben de bunları istiyorum.
Bu şey e, helyumlu balonlardan değil mi? Ama bunlardan ne alacağız ki?
Bence.
Şimdi D alsak çok saçma.
Bunda sekiz var mı? Ya da.
8 mi?
8 mi istiyorsun?
Evet. Sekiz.
Dur bekle. Öyle bakmayalım. Abla böyle çıkarmadan bakabilir. Dökmeyelim biz. Ee...
Bunların hepsini alıyorum arkadaşlar. Ben beş yaşındayım. Ben üç yaşındayım. Ben
Bence derin ona gerek yok aşkım ya. Derincim bence ona gerek yok.
Ben çok istiyorum bunlardan.
8 var.
Aa evet alalım.
Tamam hadi istiyorsan bir tane. Ee, bu da masa örtüsü mü?
Evet.
Bunlar tek renk mi oluyor? Başka renkleri yok değil mi?
Değişiyor. Renkler arkada var. Pembeli falan grili.
Hmm. Neyse beyaz alalım. Bunu da beyaz alalım.
Anne bence sepet alalım.
Ben alırım.
Tamam ablaya veriyoruz.
Sıkıntı yok.
Bir tane de beyaz masa örtüsü alıyorum derin.
Tamam. Masa örtüsü mü?
Beyaz alalım ki çünkü üzerine koyduğumuz ürünler güzel gözüksün.
Evet. Pasta falan renkli yani.
Ee,
Renkli mi pasta?
bilmiyorum.
Ha.
Dur bir dakika. Şimdi tabak alalım.
Heyecanlandım şimdi.
Tabak alalım.
Bunlardan alacağım böyle duvarlara şey yapmak için.
Hayır onu almayacağım.
Tamam.
Tamam mı? Ee, peçete alalım mı derim böyle pembe.
Evet. Peçete de. Evet bence bu daha güzelmiş.
Aa bu bir yazıyor. Bakayım.
Böyle çekiliş kulluymuş.
Bu peçete mi?
Hı hı.
Yok değil.
Bu lokumluk hayır anneciğim.
Aa.
Evet kutu. Oluyor böyle katlıyorsun kutu haline geliyor.
Aa.
Küçük kutu.
Ha ben.
Böyle sade peçeteler var mı? Onlar desenli ama.
Evet desen bir yaşındayım.
Sade yok.
Aa bir yaşındayım.
Şöyle hepsi desenli. Bir
Hmm, onlar bir yaşındayım yazıyor onlarda. Bir saniye derincim.
şunda yok herhalde. Bakayım.
Evet ben şimdi arkadaşlar karar verdim ama derinler nerede? Derin neredesiniz? Ay nerede bu kızlar? Nereye gittiler? Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Ne yapıyorsunuz? Ben de sizi arıyorum.
E yorulmak istedim.
Hadi bakayım gelin birkaç tane bir şey kaldı. Onları da birlikte seçelim. Ben e, bu bardakları beğendim derin.
Ama pembe alalım.
Tamam pembe.
Bak kırmızı anne.
Hayır kırmızı değil. Bu pembe ile kırmızı arası bir ton.
Kırmızı değil mi bu?
Tam kırmızı değil. Böyle şey gibi. Arkadaşlar siz söyleyin bu ne renk?
Ben ama istemiyorum.
Bu şey gibi. Ama başka renk yok ki. Onlar hep yani Elsa'lı Meysalı artık kusacağım. Elsa falan görmek istemiyorum.
Tamam o zaman bunları alalım.
Evet bence bu güzel. Kaç tane var bunların içinde?
Bu da sekizli.
8. 24 tane alayım mı? 24 tane alalım. Ee, evet onun tabaklarını da alalım. Burada şöyle evet 3 pakette böyle tabağını alalım.
Ama hepsinde kaç tane var?
Sekiz.
8. 24 tane aldık. 24 tabak. Yani ben fazla aldım. Evde belki lazım olur sonra falan. Sen kullanırsın diye.
Belki. Belki sana tıraş köpüğü yapıştırırken lazım olur.
Aa video çekerken evet mantıklı. Derin hadi çıkalım mı artık? Mum almadık.
Burası.
Bak burada var mı?
Hayır bak burada çok güzel mumlar var Derin. Ben bu pembeyi çok beğendim özellikle.
Pembe sivriyi alalım. Bak uzunlar var.
Uzun mu alalım?
Evet. Hem de böyle şey almak istiyorum böyle.
Ne almak istiyorsun?
Bundan.
Ama 8 rakam aldık ya. 8 aldık ya.
Aa. Aa
İstersen o 8'i bırak bu 8 alabilirsin.
Bence de.
Sence?
Bence bunu alalım.
Bunu mu alalım istiyorsun?
Evet.
Şunu bırakıyoruz o zaman.
Tamam. Onu bırakalım. O plexiyi bırakalım. Ha, evet onu bırakalım o zaman. Bunu alalım. O zaman o pembeleri mi istiyorsun?
Evet.
Tamam.
Bak bir şey diyeceğim.
Onların
Kısalar daha güzel durur bence pastanın üzerinde.
Evet. Tamam.
Evet daha üflemesi de daha güzel olur bence de.
Aa bak bence bundan alalım.
Ne?
Team Show ne? Bu ne yazıyor?
O gelinler için.
Ha.
Ne değil mi?
Evet.
Onu da gelin olunca alırız babacığım.
Evet onu gelin olurken alalım anneciğim. <gasps> Ben gelin yapamam bunu.
Happy bir şey istiyorum. Happy birthday.
Ay çok ım, taşlı tuşlu boş ver gel.
Haşlı.
Hadi gel. Hadi bunu da alalım. Tamam bunu da alıyoruz biz.
Ama Kirka.
Hadi kasanın orada balonlar varmış derim. Birkaç tane de balon seçelim. Değil mi?
Evet ben yüz bin tane balon.
Yüz bin tane mi? Hadi bu taraftan kızlar buradan. Hadi.
Ne var?
Buradan gidiyoruz.
Aa durun bak onu bak.
Ee, bunların içinde kaç tane var? Ya da şunlardan mı baksam? Gerçi bunlara da ihtiyacım yok ya herhalde.
Benim zaten.
Onlarlık bir şey yapmayacağım. Hadi bakalım kızlar.
Ha.
Hadi gidelim. Balon seçelim hadi. Evet buradan balon seçelim derin gel. Aa bu pembeler çok güzel. Bak 2. Bak şimdi ne yapacağım? 3, 4, 5, 6.
Derin. Derin.
6.
Benim kızımın ismi Berin de.
Yedim.
6 tane hayır 6 tane pembe aldım. 6 tane de gri alalım.
Mor alalım.
Bence gri daha güzel.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş.
Pembeli gri. 6 ve 7.
Hayır bundan altı tane alalım.
Tamam ha. 1 2 3 4 5 6. Tamam. Yeterli mi? Tamam.
Bence bir tane
3 tane mor alabilirsin hadi. O, o morlardan değil. Evet bunlardan. Bakalım onlardan var mı?
var ya.
Hayır o ondan değil ki anneciğim. Bak buldum. 2 3 tane mor alalım araya karıştıralım.
Tamam.
Tamam mı?
Bir Postik.
Evet. Bunları aldık arkadaşlar biz.
Benim postik.
Derin yeterli değil mi anneciğim?
Bakın.
Evet. Tamam mı?
Bence değil.
Bence tamam mı? Bence tamam değil mi?
Ya bakayım. Yapmaya çalışalım mı?
Derin.
Evet.
Tamam bence. Aylin sence de yeterli değil mi bu aldıklarımız?
Tamam mı?
Zaten evde kutlayacağız değil mi?
Bir şey mi yaptın?
Yok. Hayır. Aylin'e dedim zaten evde kutlayacağız değil mi? Değil mi Aylin?
Ha.
Evet dedi.
Arkadaşlar siz bu videoyu belki geç izle- izliyor olabilirsiniz ama benim bu gece doğum günüm.
Evet arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hoşça kal diyelim mi Derin?
Evet.
O zaman doğum günü hazırlıkları ve doğum günü videosunda görüşene kadar hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.